İspanya'da üç yıldır devam eden aşırı kuraklık çiftçileri ve besicileri zor durumda bıraktı. Ülkedeki protestolar sonrasında üretim çiftlikleri için su tüketiminde yüzde ellilik bir artışa izin verilmesine rağmen çiftçiler yem ve su için endişeli. Senegal, Şubat'tan bu yana uğradığı siyasi krizleri nihayete erdirerek yirmi dört Mart'ta beşinci Cumhurbaşkanı'nı seçmek için sandık başına gidecek. yedi milyon üç yüz bin seçmene sahip ülkenin beşinci Cumhurbaşkanı olmak için on dokuz adayın yarıştığı seçim aynı zamanda ülke tarihinin aday listesi en kalabalık Cumhurbaşkanı seçimi olarak da değerlendiriliyor. Pasifik'te bulunan Japonya'ya ait Iwo Jima adası yakınlarında su altı volkan patladı. Volkandan yükselen duman deniz yüzeyinden görülebiliyor. Şiddetli patlamanın tehlikesine vurgu yapan Japon yetkililer bölgede bulunan gemilerin dikkatli seyretmesi gerektiği konusunda uyarı yaptı. Peru'nun başkenti Lima'da Marcos Ulusal Üniversitesi Doğa Tarihi Müzesi'nde Peru Proto Amazonia'sında yaşayan tarihteki en büyük nehir yunusunun kafatası tanıtıldı. Pebanista yacuruna isimli fosilin on altı milyon yaşında olduğu iddia edilirken boyununsa üç buçuk metreye ulaştığı tahmin ediliyor. Peru Amazon'unda antik dev nehir yunusu türü keşfedildi. Orta ve Güney Amerika'dan gelip Meksika sınırındaki Ciudad Juarez kasabasında toplanan göçmenlerin A B D tarafına yasa dışı geçişlerini zorlaştırmak amacıyla Teksas Ulusal Muhafızları tarafından Rio Grande Nehri'nin önüne jiletli teller kuruldu. Göçmenlerse tellerin önüne kamp kurdu. A B D Başkanı'nın Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan ve Hollanda Savunma Bakanı Kajsa Ollongren peşi sıra Ukrayna'nın başkenti Kiev'e gitti. Ziyaret kapsamında Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ile görüşmeler yapıldı.